Merhaba sevgili YouTube izleyicilerim. Sizlerden çok istek geldi. Dedi ki Doktor Ender Saraç, bunca yıllık tecrübenle bize doğal ipuçları ver. Covid bir türlü bitmedi gitti. Şimdi tekrar vakalarda da artış var. Biz ne yiyelim, ne içelim, ne yapalım? Onları tek tek size anlatacağım. Bunları uygulayanlar tıpkı benim gibi Covid'e yakalanmadan veya yakalansalar bile, diyelim ki yakalandınız, çok hafif, basit bir nezle, grip gibi birkaç günde geçirecekler. Bu arada yazı küçümsemeyelim. Yazın da Covid'e yakalanabiliyor. Şimdi hemen yakında sonbahar gelecek. O zaman okullar açılacak. Daha kapalı mekanlara gireceğiz. Biraz üşümeler başlayacak. Güneş ışığına olan temasımız azalacak. Bu da D3 vitaminini düşürecek. Bu videoyu izleyenler bağışıklık sistemini doğal yolla güçlendirecek ve Covid-19'a yakalanma riskini azaltacak veya diyelim ki yakalandılar, çok hafif bir şekilde geçirecekler. Şimdi size ilk önce mosmor bir çay yapacağım. Bu çay doğal bir virüs savar, Covid savar. Neler olacak içerisinde? Biraz suyu kaynatalım. İyicene sıcak olması lazım. İlk önce bu suyun içerisinde bir 6-7 dakika kadar taze zencefili kaynatacağız. İyicene taze zencefil kaynayacak ve aromasını verecek. Taze zencefili vakti kaybetmemek için önceden hazırladık. Koyu bir çay olsun. Benim bu yapacağım çay yaklaşık 2 çay fincanı, 2 iri çay fincanı kadar. Bunun içerisine şöyle parmak ucu kadar kesilmiş, doğranmış, kabuğu alınmış taze zencefil. Artık ülkemizde her yerde bulunuyor. Çünkü zencefilin aromasını ve şifasını vermesi için biraz kaynaması lazım. Ve aynı zamanda zencefil hem bağışıklığı güçlendiren hem de çok iyi bir virüs savar. Şimdi ben çekimde olup konuştuğum için yutmuyorum ama mesela ara sıra diyelim ki riskli bir şey oldu temas. Ağızda karanfil çiğneyin veya zencefili alın ağızda şöyle güzelce sakız gibi çiğneyip sonra yutun. Virüsleri, bakterileri, mantarları öldürücü ciddi bir acı etki gösterir. Şurada dursun, belki sonuna doğru gösteririm. Bu kaynarken size bir ipucu vereceğim. Diyelim ki şüpheli bir temas oldu. Metrobüstesiniz, vapurdasınız, minibüstesiniz, otobüstesiniz, uçaktasınız veya biri geldi buradan <coughs> dedi, öksürdü. Kaçamadın ondan. Derhal hep cebinizde lütfen tane karanfil bulunsun. Akmaz, kokmaz, pahalı değil, hiçbir şey olmaz. Yani küçücük bir mendile sarsanız, yani cebinize koysanız tane karanfilden şöyle 2-3 tane alın. Şüpheli bir temas anı dedim. Biriyle öpüşmek zorunda kaldınız. Ne haber, nasılsın kanka dedin veya herhangi birisini öpüşmek zorunda kaldın. Avucunuza şöyle birkaç tane karanfili alın. Aldıktan sonra şüpheli temas olduysa, biri hapşırdı, öksürdü. Bu karanfilleri ağzınıza alın. 5, 10, 15 dakika hafif çiğneyin, hafif tırtıklayın dişlerinizle. Emin aromasını alın. Bu bölgedeki bütün virüsleri öldürür. Aynı zamanda ödemi çözer. Yani ciddi bir şekilde su atar vücuttan. Çok iyi bir antioksidan etkisi vardır tane karanfilin. Hatta biraz şekeri bile düşürür. Aynı zamanda bu bölgedeki şişliği de, diyelim ki boğaz iltihabınız oldu, herhangi bir sıkışıklığınız oldu. Bu bölgedeki şişliğin azalması, ağrının azalmasına, diş ağrıları dahil Yardımcı olur. Yani 3-4 tane karanfili aldınız. Bir 10-15 dakika ağızda hafifçe tırtıklayarak, hafifçe çiğneyerek aromasını aldınız ve hafifçe yutkundunuz, çok faydası var. Ancak bunu yutmayacaksınız çünkü karanfilin fazlası toksiktir. Lokalde anesteziktir aynı zamanda. Tane karanfil müthiş bir ipucudur bu benim size verdiğim. Bunu değerlendirin. Yine devam ediyoruz. Şimdi bu çaya neler koyacağız? Ben malzemeleri koyuyorum. Ondan sonra suyu dökeceğiz üstüne. Bu arada zencefil de yavaş yavaş kaynıyor. Bunu bayağı birkaç dakika kaynatacağız zencefil iyicene kaynasın. Ekinesya bağışıklık sistemini güçlendirir ve bilimsel olarak da kanıtlanmıştır. Kızılderililerden günümüze gelen çok kıymetli bir bitkidir. Ben şimdi bunu şu kadar bir miktar için, yani 2 iri fincan çay fincanı için yapıyorum. 2 tane ekinesya koydum. Sonra mürver, iricene bir tutam da mürver koydum. Mürver de biliyorsunuz şu an eczanede hapları bile satılıyor. Antiviral etkisi var, Covid'e karşı koruyucu. Genel virüs enfeksiyonlarına karşı koruyucu. Sumak çok gündeme geldi. Pakistan'daki bir üniversitede yapılan bilimsel bir araştırmada sumak ekşisinin, sumağın Covid virüsünün üremesini engellediği bilimsel olarak saptandı. Sumak da bizim ülkemizde bol ve nispeten uygun olarak yetişiyor. Sumak da çaya mor bir renk verecek. Şöyle yarım tatlı kaşığı kadar da sumaktan koyduk. Ne de güzeldir değil mi dolmalarda, salatalarda. Onun dışında yine önemli bir tanesi ise ebe gümeci çiçeği. Bakın ne kadar güzel rengi değil mi? Ebe gümeci çiçeğinin de antiviral ve antimikrobik etkisi var. Ondan da şöyle bir tutam koyuyoruz. Ama özellikle belki en önemlisi hibiskus. Hibiskus mosmor renk veriyor. Bamya çiçeği veya mısır bamyasının çiçeği diye bahsediyor. Bamyanın ucundaki o iri çiçek. Hibiskus o kadar yüksek C vitamini içeriyor ki ısı bile bunun ancak belli bir kısmını etkisiz hale getirse bile hibiskusta çok yüksek oranda C vitamini olduğu için hala çok etkili. Onun dışında antiviral etkisi var ve çok güçlü bir antioksidan. Covid geçirenler de hibiskusu çayda kullanabilir. Yaz aylarında bunu buzlu çay olarak için müthiş oluyor. Mayhoş, serinletici. Mesela hibiskus nane çayı harika oluyor. Onu da hibiskusu biraz bunu bol koyacağım. Şöyle 2 fincan için iri bir tutam kadar da mısır bamyası çiçeği, yani yabani bamya çiçeği hibiskustan koydum. Bu çok mayhoş ve ekşi yapıyor. Bir gıda boyasıdır aynı zamanda hibiskus. Geldi burada rahmetli Barış Manço'yu alma. O zaman bize Covid'e karşı koruyucu formülü vermiş. Nane, limon kabuğu, bir tutam zencefil ha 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 diye bize formül de vermiş. Allah rahmet eylesin vallahi o zamandan. Şimdi bu dakikalarca kaynadı. Zencefil iyicene özünü verdi. Bunun altını kapatıyorum. Zencefillerle beraber yani bunu döküyoruz. Şöyle birkaç dakika demlenecek. Biliyorsunuz bütün çaylarda benim öğretmeye çalıştığım üstünü kapatacaksınız. Yani üstü kapatılacak çünkü aromatik çaylarda mutlaka üstünü bakın daha atar atmaz hibiskus müthiş rengini vermeye başladı. Bu mosmor bir çay olacak iyicene demlendikten sonra. Şimdi bu Anti-Covid veya Covid savar çayı diyebiliriz. Düzenli günde 3 fincan, hatta bazen 4 fincan bile ama şekersiz olarak içeceksiniz. Ağızda da karanfil çiğneyin biraz öncesinde, bu çayı içmeden önce demlenirken. Ondan sonra bu çayı da içebilirsiniz. Şimdi çok önemli bir ipucu da maske ile ilgili. Ben maske tartışmasına girmeyeceğim. Maske takın takmayın demeyeceğim. Ama ben sadece şunu söyleyeceğim. Mesela hastanelerde veya bazı yerlerde maske zorunluluğu var. Eğer tekrar maske zorunluluğu gelirse veya maske zorunluluğu olan bir yerdeyseniz 3 tane önemli ipucu. Bunu yapın, çok faydasını göreceksiniz. Karanfil yağı veya defne yağı veya da ökaliptüs yağı veya kekik yağı. Bunlar virüsün ölmesini sağlıyorlar. Nasıl yapacaksınız? Maskeyi normal takmadan önce burun ve ağız hizasındaki orta bölgeye, yani burun delikleriyle ağız girişi arasındaki bölgeye, şuraya sadece dış kısmına bir damla ya defne yağı veya karanfil yağı veya kekik yağı. Şöyle bir damla. Ben ilk elime defne yağı geldi. Oraya sadece anca bir damla geldi. Defne yağını koydum. Bu direkt cilde temas etmeyecek. Ondan sonra maskeyi takacaksınız. Taktıktan sonra zaten nefes alırken bunun aroması virüsü daha girişte öldürüyor. Müthiş bir şekilde maskenin koruyucu etkisini çok arttırıyor. Defne yağı veya karanfil yağı veya kekik yağı. Kekikte karvakrol var. Zaten bilimsel olarak da ispatlandı ki kekik yağı da virüsü öldürücü etkisi var. Damla olarak da kekik yağını bir bardak suya bir damla kekik yağı sabah, öğle ve akşam. Yani günde 3-4 damla, bir bardak çok keskindir, sakın direkt almayın. Kekik yağı da direkt olarak içindeki karvakrol etkili maddeyle virüsü öldürebiliyor. Nefes darlığı olan çok kişi oluyor. Benim nefesim daralıyor, nefes alamıyorum diyorsanız çam kozalağı şurubu. Artık ülkemizde de üretiliyor. Şükür ki var. Birçok hastamdan teşekkür aldım. Covid olunan dönemde, erken dönemde çam kozalağı şurubu içildiğinde nefesi ciddi bir şekilde açıyor. Nefes darlığını büyük ölçüde azaltarak diğer oksijen tedavisi veya buna yardımcı oluyor. Ama çam kozalağı şurubunu da içebilirsiniz. Genelde güvenilir bir üründür. Nefes açıcı etkisi var ve iyi bir antioksidan. Şimdi neleri tüketelim diye onlardan bahsedeceğim. Bakın önde bir sürü yiyecekler var. Bir kere taze zencefil müthiş bir şekilde etkili, antiviral etkisi var. Hatta genel olarak enfeksiyon ve mantarlara karşı etkisi var. İster çiğ tüketin, ister kaynatıp suyunu için, ister kurusunu çorbalara koyun. Özellikle vişne gibi mor olan karadut, vişne, böğürtlen, yani koyu morlar iyi ama vişnenin şöyle bir avantajı var. Şeker oranı düşük ve çok güçlü bir antioksidan. Yine devam ediyoruz. Defne yaprağı çok güçlü bir mikrop, virüs ve mantar öldürücüdür. Alakasız bir yemeğe, mesela nohuta bile bir veya iki yaprak defne yaprağı atın.
O yemek, hele domatesli yemeklerin bozulmasını bile çok geciktirir. Defne yaprağı çok iyi bir COVID-19 öldürücüsüdür. Zerdeçal ise güçlü bir alkali oluşu ve antioksidan oluşuyla zerdeçal da bu süreçte korunmamıza veya tedaviye yardımcı olabilir. Zahter kekiğin abisi diyorum. Zahter de aynı şekilde hem virüs öldürücü bir etkiye sahip ve çay olarak içildiğinde veya kahvaltılarda zeytine, zeytinyağını serptiğinizde virüs öldürücü etkisi var. Zahter gibi ikinci bir çay alternatifi de zeytin yaprağı, zahter ve karanfil çayı. Bu da virüs öldürücü. Zeytin yaprağının bu virüsün üremesini engelleyici, bağışıklığı güçlendirdiği, hatta kan şekerini düşürdüğü ve kolesterolü azaldığı da saptanmış. Bamya ne alaka diyeceksiniz. Bamya ve kuşkonmazda glutatyon var. Glutatyon da biliyorsunuz şu an kliniklerde, biz de kliniğimizde intravenöz yani damar yolu tedavisini yapıyoruz. Bamya ve kuşkonmazda iyi birer glutatyon kaynağıdır. Sarımsak içerisinde S-anilfelin sistein var. Fakat siyah sarımsakta bu kıymetli antioksidan 5 misli daha yüksek. Özellikle yemeklere sarımsak atın ama siyah sarımsağı da ayda çikolata gibi çok da güzel yenilebiliyor. Şöyle soyduğunuzda yumuşak zaten bu. Şöyle pelte gibi, tadı da gayet güzel. Böyle günde bir tane mesela bu siyah sarımsaktan yutarsanız 1001 tane faydası var. Sadece Covid-19'a karşı korumuyor. İçerisindeki antioksidanla kalp hastalıkları, kansere karşı korunma birçok faydası var. Soğandan özellikle bahsediyorum çünkü soğanda, pırasada, İşlenmemiş kırmızı ette, elma kabuğunda ve ayva kabuğunda bolca kuversetin var. Soğanda bol kuversetin var. Kırmızı soğanda daha da bol var. Kuversetin COVID'in hem tedavisinde ama özellikle korunmada çok önemli bir antioksidan. Kalbi de koruyor bu arada, onu da söyleyeyim. Limon olmazsa olmazımız. Limon ve sivri biber yüksek oranda C vitamini içeriyor. Tabii bütün C vitamini içerenler kıymetli ama limon çok pratik. Hakikaten temizlik açısından oldukça faydalı. Bu arada çayımız bakın rengi bu şekilde oldu. İşte mor çay demlendi. Arkadaşlar bunu süzdü bir ara. Mor çay da antiviral etkiye sahip dedik. Neler yapacağız ayrıca? Eğer COVID'e karşı korunmak istiyorsanız, beni bu çok korudu ve çok faydasını gördüm. Ozon terapi. Glutatyonda faydası var, alfa lipoik asitte faydası var ama özellikle riskli dönemde haftada bir, belli aralarla 15-20 gün veya hatta bazen ayda bir ama özellikle salgın dönemlerinde veya riskiniz varsa damar yoluyla alınan ozon terapisi müthiş bir şekilde COVID'e karşı koruyor ve tedaviye de yardımcı oluyor. Biz kliniğimizde bunu çok sık yapıyoruz ve düzenli ozon olan hastalarımızın neredeyse hiçbiri COVID'e yakalanmadı veya yakalandıysa da çok çabuk geçirdi ve negatife dönünce de hemen ayağa kalktılar. Çok çabuk toparladılar. Bir de kolonyayı da bizim Türkiye'den <laughs> bütün dünyaya moda oldu. Kolonya, özellikle limon kolonyası olabilir veya başka kolonya. Kolonyayı yanınızda taşıyın. Metrobüste, işte ne bileyim kalabalık yerlerde vesaire. Ben şöyle yapıyorum. Biraz avuca sıkıyorum. Tam temizlemek amacıyla zaten biraz şöyle ellerde bir döndürüyoruz. O ayrı. Şöyle hafifçe tırnaklı diplerini de yapın. Temaslı elinizi yüzünüze götürmeyin. Mutlaka elinizi sabunlayın veya kolonya ile dezenfekte edin. Ondan sonra bunu sıktıktan sonra şüpheli yine temaslarda Burundan alıp burundan verin. Sonra ağızdan alıp ağızdan verin. Bunu 3-4 kere tekrarlasanız bile kolonyanın içerisinde tabii %70 veya üzerinde alkol oranı olması lazım. O nefes aldığınız zaman o virüsü henüz daha derin dokulara geçmeden kısa sürede öldürücü etkiye sahip. Özellikle neleri yemeyeceğiz? Aman dikkat! Kan şekerini yükselten gıdalar, fazla miktarda katı yani doymuş yağlar, makarna, pilav, börek, hamburger, mısır şurubu, beyaz şeker, baklava, hamur işi tatlılar, asitli şekerli içecekler, genelde fast food ve kimyasal katkılı gıdalar ve çok yemek yemek. Bunlardan kaçının lütfen. Çünkü kan şekeri yükseldikçe bu birazcık da besi yeri etkisini görüyor. Yani virüsün sevdiği bir şey, bakterilerin sevdiği bir şey şekerli ortam. Bağışıklık için de lütfen strese karşı dikkatli olun. Stres için ayrı bir video yapacağız nasıl atarız diye ama kendinizi çok kötü hissediyorsanız St. John's Wort yani sarı kantaron, 5-HTP, SAMe gibi doğal antidepresanlarla serotonin düzeyinizi yükseltin. Çok stresli, depresif bir bedende her türlü hastalık daha çok olur. Göbek ve bel civarınızı yağlandırmayın. Mutlaka kasları koruyacak, ciğerleri oksijenlendirecek egzersiz yaparak bir enfeksiyona karşı hazır olun. Bu çok önemlidir. Tabii ki Covid olduğunuzda değil. Ve de iyi bir uyku, sağlıklı ve hijyenik bir cinsel yaşantı, bunlar da önemli. Cinsel yolla bulaşmıyor deniyor. Evet ama cinsel temasa girene kadar yakınlaşma, nefes teması, dudak teması gibi durumlar oluyor. İşte o sırada riskli bir kişide varsa Covid size de bulaşabilir. Gargara yapmak çok faydalı. Tuzlu suyla, ada çayıyla veya bir damla kekik yağı damlatılmış suyla veya karbonatlı suyla yapabilirsiniz. D3 vitamini aman çok önemli. 60'ın altına düşürmeyin. Gerekirse iğneyle yükseltin ama sonra ağızdan D3 vitaminini K2 ile beraber alın. Kireçlenme, böbrek taşı gibi sıkıntılar yapmaması için. Onun dışında alkol, sigara, narkotik maddeler, gereksiz bir şekilde leblebi kullanılan reçetesiz ilaçlar ki gördük klorokuini, faviripini, bunların bazı sıkıntıları olabildiğini de gördük. Onun dışında C vitamini, çinko, özellikle D3 vitamini, glutatyon, ağızdan ama özellikle damardan, kuersetin, karamürver ve propolis. Propolis belki de bütün bunlar içerisinde birinci sıraya oturtabileceğim propolistir. Özellikle Anadolu propolisi antiviral etkisiyle Covid'den korunmaya çok yardımcı, hatta tedavi sırasında da hayat kurtarıcı olabilir. Son olarak da sizlere bu buğu göstereyim mi? Şimdi size öyle pratik, ucuz bir yöntem öğreteceğim ki bana teşekkür edeceksiniz. Belki yaşı biraz ileri olanlara, anneleri babaları da yapmıştır. Bu çok da basit. Sadece ökaliptüs yağı, hatta buraya koymadım ama kafur, aktarlardan bulursunuz. Mesela şöyle iki leblebi büyüklüğünde kafuru dövün, kaynar suyun içerisine koyun. Üstüne de kafuru koyduktan sonra müthiş bir koku çıkar ve dezenfekte edicidir. Üstüne de büyük bir, ben burada tabii biraz küçük bir şey yaptım daha iyi gözüksün diye, daha iri bir çarşaf veya havluyu üste kapatıyorsunuz. Kapattıktan sonra birkaç damla ökaliptüs yağını koyuyorsunuz. Sonra Burundan al, burundan ver. Burundan al, ağızdan ver. Ağızdan al, burundan ver. Bu şekilde 2-3 dakika bu yapıyorsunuz. 2-3 dakika en az. Bütün solunum yollarını dezenfekte ederek virüsü daha giriş kapısında hapsetmiş, yok etmiş oluyorsunuz. Ökaliptüs yağı ve kafur. Bayağı bilgi verdim. Uygulayanların bağışıklık sistemi güçlü olacak. Covid'e yakalanmayacaklar. Yakalansalar bile çok hafif geçirecekler. Aşı konusu da ayrı bir konu. Belki onda ayrı bir videoda konuşur ve tartışırız. Sevgiyle kalın. Bilgilerden yararlanıyorsanız dostlarınızı da tavsiye edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgilerimle.